Ha şu önemli. Burada bir dipnot olarak buraya giriyorum. Gerçekten benim için her zaman bir bitiş çizgisi var. Bir planlama süreci var. Hiçbir zaman umutsuzluk yok. Ama temel yaptığımız hatalardan biri umutla beslenmektir. Umutla beslenmek hayat bağlamında sorumluluk almaktan bizi kaçırır ve bize zaman kayıpları ve hayal kırıklıkları yaratır. Kesinlikle umutla beslenmeyeceğiz. Sadece aciz insanlar, hareket etmekten yüksünenler hayatlarını umutla geçirirler. Bu noktada bitiş çizgisine gidebilmek için bizler ihtiyacımız olan tüm donanımı elde edeceğiz. Öncelikle kendimizi dönüştüreceğiz. Sonra yatırımsal fikir, yatırımsal bakış açısına geçeceğiz. Davranışlarımızı da o yöne doğru evrilteceğiz. Şimdi sonraki aşamalarda hep birlikte konuşacağımız konu olmak konusu. İlk yatırımımız böylece başlamış olacak. Kendimize olan yatırım olacak. Bu yatırıma başladıktan sonra kendinize kocaman bir alkışta bulunabilirsiniz. Çünkü olmak konusuna geçmek bir karar, bir dönüşüm kararıdır. O kararı aldıktan sonra isteseniz de o bir dakika önceki insana geri dönüşüm yapamazsınız. Olmak konusundan sonra da artık belirli bir oluş haline bürüneceğiz. O oluş şeklimizle bu sefer neler yapmamız gerekiyor ona odaklanacağız. Sonra da yapacağız ve sonra da en sonunda da malımızı, mülkümüzü, hayatımızı, sahip olmak istediğimiz her manevi şeyi maddi varlığa çevirerek edineceğiz. Şunu bilmek lazım, konuştuğumuz konuların temel felsefesi finansal bilgi değil. Evet, finansal okuryazarlık ülkemizde hatta dünyada çok düşük seviyelerde. Hatta size şöyle de söyleyebilirim. Kariyer anlamında çok iyi yerlere gelmiş, çok iyi pozisyonlarda çalışan birçok arkadaşım ve tanıdığım var. Bu insanların işleri söz konusu olduğunda zeka seviyeleri çok yüksek olmasına rağmen iş mali zekalarına yani finansal IQ'lerine gelince bu zeka durumları yerle bir durumda. Finansçıların amacı olabildiğince herkesi finansal okuryazar yapmak. Çünkü dünya finans zekasıyla yönetiliyor. Bu bir sistem. Bu finans zekasını yönetemeyen kişiler de istediği düzeylerde çalışırsa çalışsın o istediği finansal zenginliğe bir türlü ulaşamıyor. Kazandıkça daha fazla borçlanıyor, daha fazla çalışmak zorunda kalıyor ve bu bir döngü olup kırılamayan bir döngü olup hayat boyunca kişiyi tüketen hale geliyor ve istese de bir sonraki özgürlük seviyesine bir türlü ulaşamıyor. Şöyle söyleyeyim, dünya parayı düşünmekten kaçanların sayesinde zengin olanlarla dolu. Ve tam tamına o nedenle finansın temelleri çok da öğrenilsin istenmiyor. Sizler para konularına soğuk davrandıkça para yönünü, kişisel bilgi ve enerjisini onun üzerine kuranlara doğru akıyor.
Çünkü düşünenler siz daha yola çıkmadan, siz daha kış uykunuzdan uyanmadan çoktan düşünmüş ve bununla ilgili harekete geçmiş bulunuyor. Ve sonuç olarak da dediğim gibi para kendilerini daha çok konuşan, kendileri üzerinde kafa yoranlara doğru çekiliyor. Siz bu oluşa tamamen bir hayat tarzı olarak bakmalısınız. Zengin olma idealinden öte bir hayat tarzı olarak bakılmalı. Finansal düşünce aslında gündelik yaptığımız binlerce kararlardan sadece biridir. Amacımız her gün verdiğimiz kararları kendimiz için olabilecek optimal hale getirmektir. Dediğim gibi finansal olarak zengin olma açısından ziyade siz bu gelişime komple bir hayat tarzı olarak bakmalısınız. Hayat tarzı olarak bakmalısınız ki işi sürdürebilmelisiniz ve kendinizi yönetme konusunda kendinize ciddi bir kontrol sağlayabilmelisiniz. Yani finansal düşünce aslında gündelik yaptığımız binlerce kararlardan biri. Amacımız bu her gün verdiğimiz kararları kendimiz için olabilecek en optimal hale getirmektir. Ve bunu olabildiğince de duygulardan arındırıp zihninizle parayı görecek, zihninizle onu kodlayacak hale getirmektir. Herkes için bu geçerlidir. Aylık olarak ve disiplinli bir şekilde yapılan her türlü yatırım ve kazanç, doğru harcama teknikleriyle, doğru yatırım hedefleriyle, doğru bir psikolojiyle herkes belli bir süre içerisinde bileşik faiz, bu konu çok önemli. Bu konuyu ayrı bir noktada ele alacağız. Bunun etkisiyle zaten yüksek ve ciddi kazançlar yolun sonunda elde edecektir. Dediğim gibi para kazanmak hiçbir zaman zor değildir. Ama para kazanan bireye dönüşmek, o noktaya gelmek, hele bizim gibi yetiştirilen bir background'u düşünürsek, şöyle düşünün, ben de annem babam emekli öğretmen, yani bizim de hiçbir zaman öyle bir finansal veri bana ailemden buraya akmadı. Hatta şöyle söyleyeyim, annem hayatı boyunca hiçbir zaman paranın üstünü saymadı. Yani böyle bir geçmişten geldiğimizi düşünürsek bizi evet bir dönem birazcık zorlayacak. Ama birlikte çalıştığımızda bunun da aslında çok zor olmadığını, yaptığımız küçük küçük değişikliklerle, beynimize verdiğimiz bazı pause, dur noktalarıyla, verdiğimiz alternatif bakış açılarıyla kolayca değişeceğini siz de göreceksiniz. Siz de kendinizdeki bu davranış ve tavır değişikliklerinin hayatınızda olan daha büyük dönüşümlere yol açtığını gördükçe özgüveniniz, özellikle maddi anlamda özgüveniniz ve kontrolünüz gelişecektir. Önemli olan olmak. Benim temelde hedefim danışanlarımın duruş ve davranış üsluplarında bu oluşu yaratmak. Hepimizin istekleri ve düşleri vardır. Doğru finansal danışman bu istekleri ve düşleri doğru bir şekilde birbirinden ayırır, doğru şekilde kategorize eder. Bunların içinde size en uygun olanı, Özü sizden çıkan, tamamen kendinizden ortaya çıkan düşünceleri ve hedefleri para kazanma fırsatlarına çevirir. O fırsatları da hayata geçirmeniz konusunda, planlama konusunda size destek olurlar. Çünkü planlama gerçekten önemli. Planın her zaman başında doğru yapılması sonucuyla alakalıdır. Başı ve sonunu birbirinden ayrılamazsınız. Bir noktada baştan sona kadar bu tarz düzgün danışmanlarla çalıştığınız zaman doğru bir planlama süreci sizi doğru bir şekilde başarıya ulaştırır. Siz danışman olmadan bu işi yapabilir miyiz diye soruyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Danışmanlar sadece finansal olarak size daha yukarıdan daha iyi görürler sizleri, sizleri daha iyi analiz ederler. Hani bir doktora gittiğinizde varsayın nasıl bir kan tahlili oluyorsunuz. O kan tahlilinin bütün sonuçlarını doktor sizin önünüze çıkarıyor. Şunu diyor ki şu yüksek, şu düşük, şunu yapmanız lazım. Bu noktada bizim gibi bu konuda daha bilgi sahipleri size gerekli pratikleri ve kısa yolları öğretirler. Ama dediğim gibi bu bir yolculuk, bu sizin yolculuğunuz. Her adımda emin olun, attığınız her adım sizi finansal olarak daha da iyileştirecek. Finansal özgürlüğe ulaşmanızda adımlarınızı arttıracak. Her adımı bir hayat tarzındaki mükemmel dönüşüm olarak görün. Her adımı geçtiğiniz yeni bir vites olarak görün. Emin olun dünyanın en güzel sorunları para sorunlarıdır. Çünkü çözülebilen sorunlardır. Diğer sorunlar işte psikolojik olsun, ailesel sorunlar, sağlık sorunları, bunlar çok daha girift, daha sıkıntılı, daha tekrarlaması muhtemel sorunlardır. Oysa parasal sorunlar öyle değildir. Bir kere para sorununu çözdüğünüz anda diğer parayla bağlantılı olan bütün o sorunlar ortadan kalkacaktır. Para aynı bir oyun oynamak gibidir. Her oyun kendi içinde yeni aşamalarını ve yeni mücadeleleri doğurur. Her mücadelenin sonunda artık yeni bir siz oluşursunuz. Ve bir daha para sorununuz ortadan kalktığında bir daha asla eski para sorunlarıyla uğraşmazsınız. Bir aşamadan sonra sizin önünüze çıkan para sorunları sizi sadece daha fazla zengin etmek üzerine kurulmuştur. O sorunlar size geldikçe heyecan duyarsınız. Dersiniz ki ben artık hayatımın yeni seviyesine geçiyorum. Bu sorunu çözdükten sonra artık eski ben olmayacağım.